Merhaba, bugün sizlere horlamadan bahsedeceğim. Horlama genellikle ağız açık uyuma nedeniyle ortaya çıkan bir rahatsızlık halidir. En çok karşımıza çıkan sebepler burun tıkanıklığı, obezite ve solunum merkezi hastalıklarıdır. İlk iki durumun yol açtığı horlama hali, K B B hekimlerini daha çok ilgilendiren tıkayıcı tipte horlamalardır. Muayene esnasında tıkayıcı tipte horlama sebeplerini tespit edilebilse de özellikle santral tipte horlamanın tespiti ancak uyku testiyle mümkündür. Tıkayıcı tip horlamalarda ilk olarak hastalara kilo vermeleri önerilir. Burun ve damak patolojilerine bağlı horlamalarda ise geniz ve burun eti ile burun kemiği ameliyatları ve damağa radyo frekansı uygulaması şeklinde yapılan horlama cerrahisi dediğimiz bir dizi müdahaleye başvurulur. Polisomnografi yani uyku testi ile santral kaynaklı olduğu tespit edilen durumlarda ise uyku pompası olarak bilinen basınçlı solunum destek cihazları kullanmak gerekir. Sağlıklı günler dileriz.